Bayrak Otel'in katkılarıyla hazırladığımız Muhteşem İkili programımız başlıyor. Evet, Alp TV ekranlarından herkese sevgiler, saygılar. Ben Gültaç Şafak.
Ben Hamza Alp.
Evet, mikrofon efendisi, haberin kalbi Hamza Bey ile sizlere güzel bir program sunacağız inşallah. Evet, geçtiğimiz haftalarda da geri dönüşlerimiz çok güzel oldu. Öncelikle ekran başındaki izleyenlere çok teşekkür ediyoruz buradan. Bu haftaki sorularımı sormaya başlıyorum ben. Hazır mısınız Hamza Bey?
Zor olmasın.
Yok, geçen haftakinden daha kolay, emin olabilirsiniz.
Ha, kolay mı? Yine kopya vermiyor sayın seyirciler.
Evet. Kuşaklar arası sorunlar var deniyor. Bu kuşaklar acaba siyah beyaz kuşaklar mı? Yoksa eskiden Atari oynayanlar ile şimdiki bilgisayar oynayarak gezen çocuklar mı artık? Bu konuyla ilgili fikirlerinizi almak istiyorum.
Nerede bizim Atari'lerimiz?
Evet, önce de Atari'ler vardı.
O zaman bilgisayarlar yoktu. Hatta biz dama oynardık.
Evet.
Fazla da geriye gitmeyeyim. Yaşım ortaya çıkacak.
Onlar eskiden de diyorlar şu an bize.
Daha <laughs> 18 yaşındayım daha.
Evet.
Şimdi tabii ki çağımız hızla ilerliyor. Artık şey söylüyorlar. Z falan söylüyorlar. Şey bitti aslında.
Z kuşakları deniyor.
Z kuşağı falan diyor. Yani biz o zaman VYD falan diyoruz galiba. <laughs> En son harfi ama bundan sonraki, yani şu devirden sonraki gelecek olan kuşak da çok büyük kuşaklar olacak.
Alfabenin en son harfi yazıyor ondan herhalde. Z'den sonra harf yok ya. En kötüsü bu herhalde.
Ama demek ki biz icat edeceğiz. <laughs> Z'den sonra bir harf biz icat edeceğiz.
Olabilir yeni bir harf.
Ama şunu söyleyeyim hakikaten dünya hızlı ve seri olarak milenyum çağına girdi.
Evet.
Yani bilgisayar çağına girdi. Şu anda çocuklar, yeni doğan bir çocuk bile hemen eline şey veriliyor.
Tabii canım, susturmak için bir artık araç oldu bu telefonlar, tabletler.
Tablet veriliyor susturmak için. Bu susturmak için değil, gelişimi daha iyi olsun diye verilmeli ve Avrupa ülkelerinde bu 12 yaşından önce verilmiyor. Biz ne hikmetse hemen çocuğumuz sussun diye bir şeyler söylüyoruz. Biz çocuklarımıza Kendi geleceğimizi, kendi bildiklerimizi çocuklara aktarmamız lazım ki onların tazecik beyinleri bilgiyle dolsun.
Evet.
Burada bilgi yok. Burada nasıl bir bilgi isterseniz öyle bilgi var. Burada her türlü bilgi var. O yüzden biz çocuklarımızı lütfen bu bağımlılıktan uzak tutmamız gerekiyor.
Bir de çocuklar hani küçükken daha çabuk kapıyor ya, mesela İngilizceyi falan her şeyi mesela sorduğunuzda, öğrettiğinizde daha çabuk kapıyor. Bana sorarsanız bu biraz çocukların o hafızasında bana göre gelişim geriliğine bile sebep olabiliyordur. Kendi fikrim.
Ha bir de şey var, Siri mi ne var burada?
Evet, soruyorsun cevaplıyor.
Soruyorsun, cevap veriyor falan filan. O zaman çocukların şeye gitmesine gerek yok. Siri'ye biz ders kodlarını verelim. Bizim çocuklara bunları bunları öğret diyelim. O da onları öğretsin. Yani bilgisayar çağındayız, internet çağındayız, her şeyin hızlı çağındayız. Ama bazı dozda gitmemiz gerektiğini söyleyebilirim.
Evet. Sosyal medya fenomenleri var. Gençleri çalışmak yerine eften püften böyle işlerle para kazandırmaya yönlendiriyor. Bu konuda neler düşünüyorsun?
İşte çalışmak istemiyoruz. Yani şimdi gençler bunun karşısına geçiyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Mesela evden para kazanma yöntemleri de var internette, ben baktım. Çoğu dolandırıcı tabii.
Şimdi gençlerimiz buna dikkat etmeli. Yani hiç kimse, yani dünyada hiçbir canlı oturduğu yerden para kazanamaz. Mutlaka ve mutlaka çalışması gerekiyor. Yani bizim buraya gelmemiz bile bir yürümektir. Bizim bir yemek yememiz bile bir iş yapmaktır.
Yani yemeği, ekmeği de hani böyle story çekenler var, onları biliyorsun sosyal medyaya.
İşte onlar yok demek istiyorum. Yani her şeyin bir gerçekliği var. Yani siz o çekerken bile ne yapıyorsunuz? Düğmeye basıyorsunuz. Yani bir hareket yapıyorsunuz. Hiçbir şey hazır değildir. Gençlerimiz bazı maneviyatlar var. Bu maneviyatlardan uzak. Şimdi işte az önce de sordunuz ya kuşak çatışması diye. İşte kuşak çatışması oradan başlıyor.
Evet.
Bizim bu bize yakışmıyor dediğimiz her birimizin kendine göre bir kültür meselesi var. Bu kültür, anene, örf, adetlerimize yakışmayan dediğimiz şeyler var. Ama şu andaki nesilde maalesef örf, adet kalktı.
Ben şu an çoğu insanı hani büyük karşısında bir saygı vardı. O sigara içme mesela, ona da değinmek istiyorum. Size göre hani çok basit gelebilir ama büyüklerin yanında önceden sigara da içilmezdi. Şu an millet sevgilisiyle büyük yanında yani el ele tutuşabiliyor, sokaklarda öpüşülebiliyor. Hani bunlar artık toplum biraz ahlaksızlaşmaya mı başladı? Hani bilmiyorum, hani ben burada da her yorumu yapıyoruz ama Ya kendi fikrim, kendi yorumum.
İşte örf, adet dediğim şeyler,
O yüzden kimse yadırgamasın. Ben gördüklerimi söylüyorum, ayrıca uydurmuyorum burada.
Yadırganacak bir şey de yok. Hayır, işte ne dedik az önce? Örf adet.
Saygı, sevgi kalmamış.
Örf adet dememizin sebebi o.
Evet.
Biz de büyüklerimizden bir şeyler gördük. Ben ve arkadaşlarım, ben sigara içmiyorum ama içen arkadaşlarım vardı. Biz öğretmenimizi ya bırakın uzak bir yerden, yani 20 metre 30 metre bir yerden gördüğümüzde sigaraları saklarlardı.
Evet.
Yani örf adet, hocamıza saygı. Diyeceksiniz ki saygı sigarayla mı? Saygı bir yerden başlayacak arkadaşlar. Sigarayı küçümsemeyin. Sigaranın zararlarını ileriki yaşlarda zaten hissediyorsunuz. Örf adet dediğimiz şey farklı. Annelerimiz farklı, yetişme tarzlarımız farklı. Önce insan olmalıyız. Biz bunları söylediğimizde işte gençlerimizin dediği gibi sigarayla şu mu olur, işte içsek ne olur, içmesek ne olur. İşte bacak bacak üzerine attık, o ne olur, bu ne olur. Arkadaşlar mesele bacak bacak üzerine atmak değil. Mesele sevdiğinizle ulu orta istediğiniz işi yapmak değil. Mesele nedir biliyor musunuz? Sevgi, sevdiğin kişiyi sen seversin. Herkesin gözü önünde ben sevdiğimi seviyorum diye ilan etmenin bir şeyi yok. İlan etmenin en güzel yolu yapmış olduğun işlerle sevgini göstermektir. Ona dokunmanın yolu da ulu orta her tarafta bir şey yapmak değildir. Onun ruhuna, gönlüne dokunduktan sonra sevgiyi zaten en güzel şekilde ifade etmişsindir. Bu bir yerden başlamalı. Şu anda başladığımız yer bizi 100 yıl öncesinden başladılar. Dediler ki biz Türkleri örf ve adetinden eğer uzaklaştırırsak daha çabuk ham yaparız dediler. Hani bir sarı öküz hikayesi var. İşte bir sarı öküzü verdik. Bir sarı öküzün bir tanesini verdik. Şu anda diğerlerini de alıp alıp götürüyorlar. Mevzu çok derin. Ben kıssadan hisse yapmak istedim. Sevgi, saygı çok önemli. Bir tek şeye odaklanmayınız. Bir tek şeye odaklanırsanız onun etrafında dönmeye devam edersiniz. Az önce işte sigaradan örnek verdik. Sigaranın etrafına istediğiniz kadar dolanın. Mesele sigara değil.
Bizden şu an nefret ediyor ama.
Ben
Arkadaşlar sigara 100 lira olmuş zaten ama şöyle <laughs> içmeyin.
içmeyin. <laughs>
Sağlık açısından da zararı var, maddi olarak da zararı var ama ben inanıyorum ki sigara yani 1000 lira da olsa içen kesinlikle alacaktır. Yani o yüzden ne diyeyim, umarım içenler de azaltır, bırakır.
Şimdi hemen şunu söyleyecekler. Sigara içen öldü de içmeyenler ölmedi mi diyecekler.
Yeşilay haftası. İçmeyen ölmedi mi?
Biz sağlıklı yaşamanın yolunda ilerlemeye çalışıyoruz.
Evet, ilerliyoruz.
Gerçi iktidar bana kızacak ama çünkü en büyük vergiyi sigaradan alıyor. İçin için.
<laughs> Öyle mi?
Bizim iç ya da içme dememize zaten bu iş olmayacak da neyse, sigara daha fazla <laughs> eğilmeyelim.
<laughs> Reklamını yapmayalım.
Evet. Memlekette gezenlere baktığımızda aslında herkes mutlu gibi gözüküyor. İşte kimsenin borcu harcı yokmuş gibi davranıyor. Ne bileyim, herkes borcu olan da alacaklı gibi davranıyor. Bilmiyorum, denk geldiniz mi? Ne diyorsunuz bu borç alacak ilişkisine?
Türk toplumu her zaman azla yetinmeyi bilir. Türk toplumu hiçbir zaman karamsarlığa düşmez. Düşmediği için de ben bile birisine alacağım varsa la utanmasın diye öbür caddeden gidiyorum.
Vallahi bana borcu olan cadde değiştirmiyor. Üzerime doğru geliyor, borcu yokmuş gibi de <laughs> konuşuyor.
Yani bu da işte yetişme tarzı, örf adetlerden bir tanesi.
Kimi insan da alışkanlık yapmış ama borç almayı. Rahatsız olmuyor yani.
Kimse rahatsız olmuyor. Bir de şu var. Önceden kişileri selamla işte git kızım veyahut da git oğlum falancaya git, babam şunu istedi de alıp veriyorlardı.
Selamıyla.
Şimdi selamla iş oluyordu. Selam daha sonra senede döndü. Selam şu anda çeke döndü. Şu anda artık ne çek geçiyor, <laughs> ne çek döndü, ne senet kaldı.
Hapse doğru gidiyor. Selam.
Bu da işte dışarıda vatandaş demek ki hiçbir şey düzgün gitmediği için ben mi düzelteceğim bu memleketi deyip yani borçlu olanlar da aynı alacaklı gibi davranmaya devam ediyor. Ben dediğinizde katılıyorum. Yani borçlular alacaklı gibi davranıyor. Diyor ki bu zaten öde öde bitmiyor. En iyisi mi ben <laughs> ödemeyeyim diyor.
En iyisi ödemeyeyim.
Ama mutlaka ödenmeli. Mutlaka eskiye bak. Eskiye rağbet var. Hakikaten sorular da o kadar şey gelmiş ki hep ama
Biraz gündemden hani insanların gerçekten yaşamında olan şeyler. Mesela ben bu hani para yok deniyor ya. Ben aslında para yoka da çok inanmıyorum.
var.
Gerçekten hani insanlar paramız yok diyor. Ben trafiğe çıkıyorum. Arkadaş arabadan, araba <laughs> kuyruğundan arabayı süremiyorum trafikten. Yani bunu da göre evet yani bu arabalar nereden yani, madem paramız yok memlekette bu kadar araba, bu Niksar Caddesi <laughs> özellikle nereden geçiyor bu para?
İnsandan fazla araba var. Peki o zaman şöyle mi diyelim? Biz vergileri biraz daha artıralım Sayın Mehmet Şimşek. Trafik Ünye'de özellikle yani Türkiye'nin her tarafında var da Ünye'de de var. Trafik sorununu halletmenin en güzel yolu senin vergilerin. Sen ne kadar hızlı vergi verirsen bir sokağa çıkamayız <laughs> bu vergilerden.
Bence bu laftan sonra sen de Ünye'de sokağa çıkamayacaksın Hamza Bey.
<laughs> Ben Mehmet Şimşek'e söylüyorum, araçlarımız her şey bol. Biz şu havadan da vergi alalım. Çıkmasınlar sokağa. Bak ha Mehmet Şimşek, evde oturursak vergi alma ama sokağa çıkarsak sokağa çıkma vergisi al.
Ama işe gidecek insanlar para kazanacak Hamza Bey.
Trafik. Yok yok kazanmasınlar canım. Kazandıklarını zaten vergi olarak vermiyorlar.
Benim lafa geliyor aslında, çalışsak da paramız yok, çalışmasak da. <laughs> Oturun arkadaşlar evde.
Yok yok, burada hakikaten ben bir formül daha buldum. Mehmet Şimşek inşallah beni ödüllendirir.
Öyle mi diyorsunuz?
Çünkü trafik çözümünün en güzel yolu.
Hele 4'ten sonra 12 Saat Caddesi'nden sakın geçmeyin. Başka yollar <laughs> deneyin arkadaşlar. Yani ben böyle bir trafik görmedim.
Çünkü saat 4'ten sonra sabah saat 7.30'dan 8.30'a kadar işe gidiyoruz tabii ki. Trafik olacak. Akşam da saat 5'ten trafik olur diye vatandaş 4.30'da başlıyor. Trafiğe takılmayayım diye 4.30'da trafik yapıyorlar.
Evet. Bir de böyle haklı çıkanlar oluyor. Bu araba konusunda bir kere denk geldiniz. Araba sürüyorum. Motor biliyorsunuz böyle <laughs> önüme kırdı direksiyonu. Motor kırdı yani, gördünüz. Ya bana kendisi çarpacak neredeyse. Aa bayan mıydın diyor bana <laughs> dönmüşler. Ben bayandım ama sen dikkatsiz bir adamdın yani.
Bravo.
Buradan da sana sevgiler. <laughs> Umarım izlersin.
İzler izler.
Tabii o gidişle ölmediyse. Öyle bir gidiş yoktu çünkü. Neyse, herkese ehliyet vermemek lazım. Araba yolunda da bir tek motor için demiyorum. Araba konusunda da ben araba sürerken sinyal vermeden o durma ne oluyor? Bizim sola dönecek. Sinyal vermeden birden dönüyor. Ben %120 ile gidiyorum o anda mesela. Adam birden dönmeye karar veriyor ama benim haberim yok onun karar verdiğinden. Sinyal de vermiyor. Direkt dönüyor. Ben tabii vurma noktasına geliyorum. Arkadan diğer araç. Yani kazalar böyle oluyor zaten.
Şimdi bazen ehliyeti bakkaldan mı veyahut da manavdan mı deniyor. Aslında biz yanlış tabir bunlar. Bakkal o kadar dikkatli ki vermiş olduğu ürünü verirken, manav o kadar dikkatli ki vermiş olduğu ürünü verirken artık ben buna bakkal, manav demiyorum.
Ya çok kötü kullandıkları için herhalde cümle kuramadılar.
Şimdi yok, şunu söyleyeyim.
Böyle bir şey çıkarmışlar.
Şu anda mevcut hayatımızda hepimiz trafiğe çıkıyoruz bir şekilde. Daha biz illa ehliyetli sürücü olmaya gerek yok. İnsan olarak hangi yaya geçidinde nasıl geçilir bilmiyoruz. Ve ilk okuldan başlamamız lazım. Arkadaşlar, özellikle sürücü kurslarına buna özellikle vurgu yapmasını istiyorum. Oraya gelenler için söylüyorum. Eğer trafik lambaları çalışıyor ise orada yaya geçidi var deyip benim önceliğim var deyip yola atlayamaz. Yaya geçitlerinde eğer trafik lambası yok ise yayanın önceliği vardır. Adımını atarsın, yine beklersin.
Arabanın önüne atlıyorlar. Çok görüyorum.
Ancak şimdi ben Ünye'de bakıyorum, özellikle iskelenin olduğu bölgeyi söylüyorum. İki tane orada yaya geçidi var. Biz iki yaya geçidini de terk ediyoruz. Tam onun ortasından yürüyoruz. Ne var? Yayaya öncelik var. Kardeşim, yayaya öncelik yok. Yayaya öncelik nerede var? Yaya geçitlerinde var. Yaya geçitlerinde de eğer trafik lambası çalışmıyor ise var.
Böyle her önüne gelen zart diye yola atlıyor.
O yaya önceliğinden kaynaklı, bu cümleden kaynaklı artık öne atlamalar başladı zaten. Hani ben yayaya çarpmayayım diyorum ama mesela yaya arabaya <laughs> çarpacağının hiç önemi yok. Yani nasıl olsa araba bana vurmaz kafasıyla mı gidiyor artık?
Mantığı abi bir gün Ayşen Gruda'nın bir lafı var. Neyse <laughs> söylemeyeyim.
Neyse, kameradan sonra.
Yani teyze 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 demiş ya. Yani o yüzden trafiğe çıktığımızda mutlaka dikkat edelim.
Ha.
Bir ikincisi şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Yani
Şimdi şoför demek illa aracı kullanan demek değil. Şoför demek karşıdaki kişinin hatasını örten kişi demek. Şimdi haklı olmak, aracı vurduktan sonra sen şoförsün, geldiler sana vurdular, haklısın. La, haklı olmak neye yarıyor? Sen duracaktın, adamın o hatasını telafi edecektin.
evet.
Şimdi araç vurulduktan sonra, biz trafik kazası yaptıktan sonra, işte kolumuz bacağımız kırıldıktan sonra biz haklı olsak ne olur, haklı olmasak ne olur? Yani o yüzden trafiğe çıkan her birey olarak, illa ehliyeti olsun veya olmasın, insan olarak, çünkü artık her taraf trafik. Bunun motosikleti var, ufağı var, büyüğü var. Yani bir şekilde hepimiz trafikteyiz. Hepimiz trafikteysek birbirimizin hatalarını lütfen örtbas edelim. Haklı olmak her şeyi yerine getirmez. Az önce örnek verdi. Motor bize çarpıyordu. Sonra da durmuş haklıymış gibi, a bayanmış diyor. Şimdi o a bayanmış lafını
Şimdi genel olarak bir ön yargı var bayanlara karşı. Evet, süremeyen, süren bunlar var piyasada ama yani bu ön yargı yanlış.
ne olursa olsun ön yargı yanlış. Bayan da olsa erkek de olsa hepimiz hata yapabiliriz. Hatayı eğer örtbas edebiliyorsak, o kazayı önleyebiliyorsak şoförlük budur. İnsanlık budur.
Ve hatırlatayım, kaza yapanların %90'ı erkek yani. O hırsımı hala alamadım.
Şimdi diyecekler ki bana da Hamza Bey bizi hiç savunmadın. Arkadaşlar dikkat olalım. Ha şunu da söyleyeyim. Şimdi 100 tane erkekte ehliyet varsa, şimdi 20 tane de kadında ehliyet olunca tabii orana baktığında %50 tabii ki <laughs> erkekler fazla kaza yapacak.
Öyle mi? Bunu yayından sonra konuşacağız tabii.
<laughs>
Evet, biraz da spordan konuşalım isterseniz.
Konuşalım. Maçlarımız vardı.
Evet, voleybol maçına girmeden önce kız futbol takımı da oynamıştı. Onu unutmayalım.
Kesinlikle.
Galatasaray'la oynamıştı. Aslında maç bana sorarsanız çok heyecanlı, iddialı, böyle çok güzel gidiyordu.
Güzel.
Yani talihsiz bir 72. dakikada bir gol yedik. Üzüldük.
Beraberlikti o maçın hakkı.
Bence de beraberlikte. Hatta biz de atabilirdik. Çok güzel oynandı.
Evet.
Ben güzel buldum. Hani şey olarak yenilsek de mücadele çok güzeldi bence. Bilmiyorum hani sizin de söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz.
Evet. Ben öncelikle kadın futbol takımındaki tüm camiamızı tebrik ediyorum.
Sonuçta
Oyuncularımızı tebrik ediyorum.
evet.
Yani biz canla başla çalıştık. Ekibimiz iyi. Herkes dediler ki bunlar Galatasaray'dan 3 yer, 4 yer, 5 yer içimizdeki İrlandalılar var.
O biri de yemiyorduk aslında da neyse.
<laughs> Yani içimizde zaten her zaman İrlandalılar var. Sıkıntı yok. Yani hiçbir kuruş, hiçbir şeye faydaları olmaz ama oraya gelirler, yorum yaparlar. Tabii geçen yayında da söyledim, her yayında söylemek istemiyorum. Yani çuval değil ki ağzını büzesin. Arkadaşlar tabii ki yorum yapacağız. Tabii ki fikirlerimiz olacak. Olmayacak değil. Bir şeyler söylenecek. Ama söz söylediğimizde önce kendimizde söz söyleme hakkı hissedelim. Bu takım buraya nasıl geldi diyelim. Bu ekip nasıl çalışıyor diyelim.
Kolay değil ki.
Yani hiçbir şeyden bir habersiniz, sonra geliyorsunuz diyorsunuz ki o bu buna 5 atar, bu buna 2 atar, şu atar, bu atar.
Millet konuşuyor.
Biz çıktık, maçımızı oynadık. Bence beraberlikti maçımızın hakkı. Dediğiniz gibi biz de gol atabilirdik. Kendi şanssızlığımız oldu.
Evet.
72. dakikada bir gol yedik. Ha, o gol yediğimizde de inanın işte taraftar orada kilitlendi. Dediler ki hakikaten bizim takım diriydi. İşte bizim takımın diri olmasının sebeplerinden bir tanesi tribünlerin biraz daha tezahüratlı olması gerekirdi. Biz de onlara destek vermemiz gerekirdi tezahüratlarımızla.
Evet.
Verdik mi?
İzleyici çoktu ama rahat yoktu.
Çoktu ama o tezahüratı yakalayamadık. Rakip takımımızın taraftarları gelmişti. Bir onlar ses çıkarttılar.
Yani toplasan 15 kişilerdi ama ses maşallah bayağı iyiydi yani.
Bazı o yüzden ister Ünye Spor, ister kadın futbol takımımız, sahaya çıkan her takımımızı kötü de olsa, iyi de olsa bizim takım sonuna kadar desteklememiz gerektiğini söylüyorum. Kesinlikle üzerinde yorum yapmamamız gerektiğini bir kez daha hatırlatmış olayım.
Evet. Efeler Ligi'ni de konuşalım. Geçen haftalarda Akkuş Belediyesi voleybol maçları vardı Ünye'de oynandı.
Konuşalım, evet. Ama bunu mutlaka konuşmamız lazım.
Her şeyi konuşmayalım. Sadece maçla ilgili olan bölümleri konuşalım.
<laughs> Yok tamam, maçta
Maçı izlemeye gittik yani ben de çekim yaptım. Ne var bunda yani? Gayet güzel çekim yaptım.
ama keşke sen çekim yapmasaydın. Şiran Belediyespor Akkuş voleybol takımımızın maçı vardı. Hakikaten gayet heyecanlı, güzeldi. İlk devreyi, ilk seti 1-0 aldık. İkinci seti aldığımızda da güzel görüntüler olsun diye Gültaç Hanım tabii ki sağ olsun en iyi görüntüleri almak için çok heyecanlıydı.
Çok heyecanlıydı ama pat vuruyor gidiyor.
Bu smaçları falan çekerken ne şeydir ki tam Gültaç Hanım çekiyor, set gidiyor.
Smaç geri geliyor.
Set gidiyor ve biz seti 1-0 yani 1-1 oldu.
Ama bunu gerçekten 6 kere falan oldu da tesadüf dedim de sonra kendim de gerçekten vazgeçtim. Ben en iyisi çekmeyeyim de yenelim dedim.
Sonra dedik ki evet çekme işini bıraktı. Dedim ki şunu kenara bırak, daha şey çekme ve 3-1 aldık maçı. Akkuş Belediyespor'a da voleybol takımına da bize yaşattıkları bu heyecan için teşekkür ediyoruz. Ve 15 günde bir mutlaka ve mutlaka Akkuş Belediyespor biliyorsunuz artık Ünye Kapalı Spor Salonu'nda maçlarını oynuyor.
Evet.
Efeler Ligi'nde stadımızı dolduralım, takımımızı destekleyelim. Gayet güzel gidiyoruz. Her şey taraftarla olur, ekiple olur.
Evet.
Yani oradaki kişiler tek başına istediği kadar yapsın. Eğer oradan bir ses çıkmıyorsa, birisi alkışlamıyorsa veyahut da ne yaptın demiyorsa, çünkü adrenalin olacak ki
Ben o voleybol maçını o kadar heyecanlı beklemiyordum. Bir de alttan müzik koymuşlar. İnsan gerçekten çok heyecanla izliyor. İzledikçe de izliyor hani. Ama çok izleyip de benim gibi çekmeye <laughs> kalkmayın.
<laughs> güzel maçtı. Akkuş voleybol sporumuza da, voleybol takımımıza da başarılar diliyorum.
Maçta bir şey daha oldu, fark ettiniz mi? Sayın Başkanımız İrfan Bey orada bir ayaklandı. Böyle böyle bir şeyler oldu orada. Ne oldu orada?
İrfan Başkan da çok sakin bir adamdır.
Hiç beklemiyordum yani.
Hiddetlenmez.
<laughs> Evet, çok sessiz bir insan.
Ancak bir futbolcunun her hareketi de
Evet, üzerine doğru geldi. Onu da gördüm yani.
yani <laughs> her harekete de bir kusur bulması, hakeme yürümesi, hocam bu da bu değil mi işte, hocam şu şu değil mi?
Çekmedim ama <laughs> gördüm. Evet.
Yani her harekette de laf söyleyince başkanım da dayanamadı. Yani böyle sessiz sakin duran, siniri olmayan bir İrfan Başkan artık dayanamadı. Yeter artık dedi.
Gel gel dedi. <laughs>
<laughs> Yeter artık dedi. Beni sahaya indirme dedi. Yani tabii işin esprisi. Hakikaten o bile, İrfan Başkan bile çıldırdı. Ama Akkuş Belediye Başkanı Sayın İsa Demirci de bizim başkanımızı sakin dedi. Ben her maçta yaşıyorum bunları dedi. Sıkıntı etme, biz bu maçı alacağız dedi. Hakikaten Efeler Ligi'nde de hem iyi bir başlangıç yapmış olduk. Geçtiğimiz hafta da Ankara'da Spor Toto'ya 3-2 yenildik ama olsun.
İrfan Başkanımıza tabii bunları dedikten sonra sevgiler ve selamlarımızı <laughs> iletiyoruz. Bizi söyledi diye umarım gönül koymaz.
Yok yok, İrfan Başkanım gönül koymaz. Biz bir şey demedik.
Niye ayaklandığımı söylüyorsunuz siz benim derse.
<laughs>
O yüzden buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Ama işte maçın ne kadar heyecanlı olduğunu, ne kadar bizim birlikte olduğumuzu göstermenin en etkili yolu bu.
Görsünler yani, evet.
Yani burada yok o Akkuş'tu, yok o Çaybaşı'ydı, İkizce'di demiyoruz. Biz aynı Hinterland'ın takımı olduğumuz için başkanım da haklı olarak orada Yapması gerekeni yaptı diyeyim.
Evet. 29 Ekim'e o zaman hiç girmeyelim. <laughs> 29 Ekim bayramına da işte törenlere katıldık. Geçmiş 29 Ekim bayramımız kutlu olsun diye geçiştireyim o bölümü. <laughs> Her şeyi anlatmayayım.
Evet, öyle geçiştirelim, her şeyi anlatmayalım.
<laughs>
Ama yine hakikaten dakikamızı da dolduruyoruz.
Doldurduk değil mi?
Ya niye bu kadar hızlı ve seri sorular soruyor?
O kadar da 5G ile konuştuk, yine süre yetmedi yani. <laughs>
<laughs> Biz 6G'ye geçelim en iyisi. Onlar 5G olarak devam etsinler bizim peşimizden.
Evet. Evet. Evet, Bayrak Otel'in katkılarıyla hazırladığımız Muhteşem İkili programımız burada sona eriyor. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, haftaya görüşmek üzere.